Ben bu konuda milli takıma Volkan Demirel faydalı olur muydu? Kaleci olarak kesin olurdu. Alınmamasını da saygıyla karşılıyorum. Hatta ben biliyorsun daha önceki programlarımızda şey demiştim. Alınsa bile bence Volkan istememeli dedim. Değil mi? Gitmesin dedim Volkan.
Yaşlı diye mi?
Ben yok ondan değil. Çünkü Volkan öyle bir...
Ama hocam az önce söylediklerinizle tezat olmuyor mu bu sefer?
Hayır. Hayır şöyle diyor. Hayır şöyle diyorum. Niye Volkan'dan başka Türk Türk milli takımında oynayan Türk kalecisi yok mu?
Hayır hayır. Yani bir futbolcu, ben milli takım kadrosuna gitmiyorum.
Hayır hayır. Bak şimdi Volkan yaptığı bir hareketle, yaptığı bir hareketle, o hareketi biliyoruz değil mi? Maçta ısınırken kendisine küfür edildi diye orayı terk etmiştir.
Tabii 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 tabii. Hiç hoş olmadı.
Dolayısıyla toplumun büyük kesim, kesiminden tepki almıştır değil mi Volkan?
Doğru. Doğru.
Hatta bazı Fenerbahçelilerden bile milli takımı oradan niye bıraktın falan diye. Bu tepkiyi alan bir oyuncunun tekrar milli takıma gidip oynaması kendisine zarar verebilir. Çünkü bu kalecidir. Normalde hatalı bir gol yer. Millet bu sefer bütün Türkiye ayağa kalkar. Bu adam zaten böyleydi. Milli takımı bırakmıştı, satmıştı, kaçmıştı. Tekrar bunu niye aldınız diye kıyamet kopar.
Haklısın. Haklısın.
Dolayısıyla Volkan Demirel bundan zarar görmesin. Milli takım da zarar görmesin diye ben Volkan Demirel'in kendisinin bile biraz bu işten uzak durmasını tercih, tercih etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Çekinmesi gerektiğini düşünüyorsun.
Yoksa kalecilik yeteneği olarak Türkiye'nin hala bir numaralı kalecisidir. Milli takımda oynasa çok faydalı olacağına da inanıyorum. Fakat alınmamasını saygıyla karşılıyorum. Çünkü oraya götürülen bir emek vardır. O, o arkadaşları, hak eden arkadaşları oynasın. En büyük yarayı burada Volkan Demirel alırdı. Ben onun bir abisi olarak da kendisine böyle bir tavsiyede bulunmuş, bulunmuştum.
Doğru.
Dolayısıyla çağrılmazsa kendisi de üzülmesin. Belki de çağrılmaması onun hayrına olmuştur. Öyle düşünsün.
Hocam.
Son derece yanlış bir karar. Söz konusu milli takım ve milli takımımızın Fransa'daki başarısıdır. Volkan şike yapmamıştır. Volkan ahlaksızlık yapmamıştır. Volkan nihayet o zaman da eleştirdiğimiz yanlış yapmıştır ama her yanlışın bir affı vardır. Ve bu afta bir dakika.
Ama sen de bu kelle alırım deyince gitmemeli demiştin o zaman.
Hayır abi ben demişsem de o zaman onu o zaman demişimdir. Şimdi fikri biliyor hatırlamıyorum da.
Ha, peki tamam.
Sonuç olarak üç ay sonra olabilir ben eleştire bakın tekrar söylüyorum.
Ay maçtan çıktığı günde çok eleştirdin. Sen nasıl kaçarsın, görevden kaçtın diye.
Ben eleştirebilirim. <clears throat> Dün farklı da konuşabilirim. Ama şu anda ortada bir hedef var. Fransa iki bin on altı. Baktığımız vakit Türk milli takımın kalecisini koruyabilecek içlerinde uzak ara Volkan en iyisi. Ha bu demek değil ki oraya Volkan Demirel çıktığı vakit kötü gol yemeyeceğinin garantisi yok. Böyle bir şey demiyorum. Bana göre Volkan Demirel milli takımı da olmalıydı. Ve Fransa'da olmalı. Bu konuda da ben Fatih Terim'i eleştiriyorum. Bu da benim hakkım.
Sinan abi.
Hocanın söylediklerinin bütün hepsine iştirak ederek devam ediyorum. Volkan Demirel Türkiye'nin bir numaralı şu an en formda yerli kalecisidir.
Kesinlikle.
Milli takımında olmalıdır ve milli takımda da bankoda oynamalıdır. Bir. Hocanın yine söylediği gibi her hata affedilmeyecek diye bir şey kanunda yoktur. Gelir özrünü diler. Hocam der, yanlış yapmışım der. Bilmem ne falan böyle geçiştirir.
Sinan abi götürülmemesinin sebebi maçı bırakması mı sizce yoksa başka bir şey mi?
Tamam. Belki bu özel maçtır. Hayır. Bu özel maçtır belki de. Bilemiyorum ama yarın e, Fransa'da eğer kalecilerle ilgili kötü bir gol yenirse, sıkıntı yaşanırsa bunun Fatih Terim tabii sorumlusu.
Sıkıntı yaşanırsa. Allah korusun.
Bu bir antrenör görüşüdür.
Allah korusun.
Teknik direktör saygı duymak lazım. Yani ne yapmak lazım burada? Fatih Terim'in görüşüne saygı duymak ama bunun yanı sıra da Fatih Terim bir ters bir şey olursa da bunun faturasını ödemek zorundadır. Yani sen tamam haklısın, bir yere kadar bir disiplin göstergesi yapmak lazım.
Peki bir sorun var sana abi.
Yapılması lazım. Ama e, her hata affedilmeyecek diye bir de durum yoktur. Çocuk belki özrünü dileyebilir. Hocasını arayabilir telefonla. Hocam, e, hocam ben hazırım, oynamak istiyorum da diyebilir ama bu Fatih Terim'in tasarrufudur.
Gitmek istiyorum da dedi zaten.
Ama bence milli takımın kadrosunun içinde bulunmalı. Ama oynamalı, ama oynamalı. Ama üç kaleci, dört kaleci çağrılıyorsa bir tanesi bir tanesi bunun Volkan Demirel olmalı.
Demin dedin ya hata yaparsa eğer şey olmazsa Fatih Terim bedelini öder dedim. Mesela şunu soruyorlar. Merak ediyorum. Bu kupaya gittik. İnşallah başarılı olalım.
Evet.
Yarı finalleri görelim.
Evet.
Gittik üç maçta sıfır puan aldık döndük. Sence Fatih Terim bırakmalı mıdır?
Şimdi Rasim o zamanki oyuna bak. Oyun bak. Bir oyuna bakmak lazım. Takımın oynadığı futbola bakmak lazım.
sıfır puan.
Sıfır puansa bırakmalıdır. Bak sıfır puansa bırakmalıdır. Sıfır puan demek çok kötü bir futbol demektir. Sıfır puan dediği zaman istifasını sunar. Ondan sonra federasyon devam et veya de ayrı bir şey.
Ama o numara olur.
O ayrı bir şey.
Numara.
Futbol Federasyonu ona göre kendi tasarrufundadır. Ama sıfır puan her dünyadaki her dünyadaki teknik direktörlerin yaptığı bir şeydir.
Teknik adam bırakır mı?
Bakarsın çok örnekleri vardır.
Tabii.
dört sıfır sahasında yenildi, bıraktı. Bilmem neye gidemedi, bıraktı. Tamamıyla zaten Fatih Terim de bu örnekleri daha önce olmuştur.
Ama bu, bu Sinan bak ama bu şey olur.
Bırakmıştır biliyorsun.
Kısır bir döngü olur.
Belçika'da falan.
Şimdi ne oldu? Fatih Terim başarılı değil mi? Bizi götürdü oraya.
Evet.
Orada yenildi ya da başarısız oldu, bırakmalı.
Şunu merak ediyorum.
Bir dakika, orada başarılı oldu.
Hayır.
Geldi Dünya Kupası elemelerine gireceğiz. Katılamadık, başarısız oldu, bırakmalı.
Ama işte hep bu ama.
Yani her
Ay ay. Ay.
Şimdi ben
başarısızlıkta bırakmalı olur mu
Şimdi sıfır
ben
yani?
puan.
Sıfır puanla
ben Fatih Terim'in
Bak sıfır puan.
bırakmamalı mı?
Abi olabilir ya.
Bir hocam pardon.
Bir sıfır yenilirsin, gol yersin, olabilir.
Apocuğum. Apocuğum bak. Şimdi sıfır puan çok farklı bir şey.
Sıfır puan.
Çok kötü bir sonuçtur. Her antrenöre bakın. Dünyada bütün kulüplerde, takımlarda bu olur, yaşanır.
Ha, ya.
Sıfır puanla bırakmalı mı?
İstifası uzar. Futbol Federasyonu tasarrufuna bakın. Belçika'da ben de oradaydım. Fatih Terim'e istifa etme dediler. Mahmut Özgener, Levent Kızıl falan. Hocam istifa etme dediler soyunma odasında.
Ne zaman bu?
Belçika'da. En son. Yani, e, tabii.
En son final.
Hoca istifa etti. Soyunma odasında mesela. Evet. Ha, Futbol Federasyonu da kabul etmek zorunda kaldı.
iki bin altıyı diyorsun. iki bin altıyı diyorsun.
iki bin altı evet.
Belçika'yı yenilmiştik.
Futbol Federasyonu da kabul etmek zorunda kaldı. Etme hocam dedi. Çünkü dayanamayız baskılara, ederiz. Fatih Hoca da yani istifayı kabul ederiz diye. Fatih Terim de burada sıfır puan çok kötü, medya baskısı bilmem ne falan filan. Muhtemelen istifa ediyorum diyebilir. Ha ben bunu en önce söyledim zaten geçen sene. Yani finallere getiremezse istifa mı etmelidir? Hayır, her antrenör işte kardeşim bir de uzun bir istikrar olsun. Uzun bir dönem çalışılsın.
Hayır ben ben mesela bu gidemeseydik, ben ne dedim hocaya?
Tamam.
Gidemeseydik şu grupta, hani Çekler gitmiş, o gitmiş, biz üçüncü bile olamayıp gidemeseydik Ben o zaman derdim.
Aynısı işte. Tamam. Ama orada da Apo. Ama Oradaki durum bu. Bak oradaki oyuna bakmak lazım. Atmosfere bakmak lazım.
Tabii tabii. Onu o zaman konuşmak lazım.
Yaşanana bakmak lazım. Bu bitti.
Şimdi ben, sen Fatih Terim'in kararına saygı duyuyorum dedin ya.
Ama normali odur. Evet.
Ben hem Fatih Terim'in kararına saygı duymuyorum hem de iyi niyetini, samimiyetini sorguluyorum. Niye? İki gerekçeyle.
Niye hocam?
Sayın Fatih Terim Galatasaray'ın hocası iken şampiyonluk yarışında İspanyol sol bek Vieira mıydı çocuğun adı?
Riera. Riera.
Riera'yı ağzını burnunu kıran Melo'yu affetti çünkü şampiyonlukta ihtiyacı vardı ve şampiyon oldu. İki. Hakan Çalhanoğlu bundan sekiz ay önce Alman televizyonlarında Türkiye'yi, Türk milli takım oyuncularını silah milah ağzıma soktular, kafama dayadılar diyerek rezil ettiği halde Hakan Çalhanoğlu hala milli takımda oynuyor ve oynayacak da. Şimdi Hakan Çalhanoğlu affediliyorsa, Melo affediliyorsa, hiç uygulama yapılmıyorsa Volkan Demirel ne yapmış ya?
Hmm.
Şike mi yapmış? Ahlaksızlık mı yapmış? Ne yapmış? Bir milli takım. Doğrudur, yaptığı yanlıştır, eleştirmiştik.
Hocam.
Volkan Demirel bu milli takımda olmalı. Bu milli takım kimsenin milli takımı değil.
Doğru. Peki ben ama söylediğime açıklık getireyim mi?
seksen milyon insanın milli takımı. Onun için de ben iyi niyetinde sorguluyorum, samimiyetinde sorguluyorum.
Hayır. Hocam.
Bu kararına da Fatih Hoca'nın saygı duymuyorum.
Ben ben söylediğimi hayır neden ben
Bunu da ben hakkım benim. Evet. Var mı bir saygısı?
Ama, ama sessiz
ben bir dakika
Yok.
kalıyorsun.
dur. Ben neden
Ama sessiz kalıyorsun.
E ne yapacağım bundan sonra, ne yapacağım?
neden saygı duyduğunu? Hocam, hocam ben
Saygı duymuyorsun, kabul etmiyorsun, sessiz kalıyorsun.
E ne yapacağım? Hayır ben FIFA'yı basıp hayır lan çık Fatih Terim.
neden hocam ben neden neden bir antrenör görüşüdür saygı duymak zorundayız dedim.
Vallahi yapacağım bu kadar evladım. Pardon. Hayır ben duymuyorum.
Bak bir hayır neden? Faturasını ödersin ondan sonra. Eğer kalecine hocam bak takımındaki kaleci.
O faturayı ödemeyecek, Türk milli takımı ödeyecek, biz ödeyeceğiz ya.
Bir dakika dur. Hayır. İşte onu söyle bak.
O ödemeyecek ki.
Demin Rasim'in sorusuna bir dakika.
Öbür türlü de ödeyebilirsin.
Hocam Rasim eğer kaleci hatasından önemli goller yersen bunun karşılığında Fatih Terim öder.
Tüh. Yerse kellesi, Terim'in kellesi gider.
Şimdi Fatih Terim Volkan dışındaki kalecilerine güvendiği için çağırmıyor. Diyor ki kardeşim ben burada her türlü sonuca diyor. Her türlü sonuca diyor kefilim diyor. Ne olursa olsun diyor. Ben diyor çağırmam. Bilemeyiz.
Peki o zaman bir dakika ya.
Bak hocam bir de iki ay var.
Türk spor sever milletimiz adına bir soru soruyorum. Sevgili Fatih Terim hocam.
İki ay var.
Melo kırdı ağzını burnunu oynattın. Çalhanoğlu Almanya'da rezil etti Türkiye'yi. Silah soktular, kafama dayadılar dedi. Hiçbir müeyyide oynama, e, yapmadan oynattın.
Tamam.
E Volkan Demirel'i niye milli takıma almıyorsun?
Belki ihtiyacı yok.
Bana sana ne diyebilirsin? Tabii ki bana ne.
Hayır hayır belki ihtiyacı yok hocam.
Ama ben de seni eleştirirken sana ne derim?
Hocam belki ihtiyacı yok.
Alternatifleri var ama hocam.
Ya beyler,
Alternatifleri var.
Hocam
bir ülkede asla Ramazan'ı tenzih ederim. İyi bir kaleci olabilir.
Belki ihtiyacı yok.
Ramazan milli takımda ise, Harun milli takımda ise, bak Volkan Babacan'ı saymıyorum. Volkan Demirel'in milli takımda olmaması futbolun
yüzde yüz.
Evet.
doğrularına terstir.
Hocam.
Bana kimse anlatamaz.
Hocam teknik açıdan öyle ben
Hocam
İşte
de ama
hemfikiriz.
anlatamazsınız bana.
Ama bak burada başka bir.
ama bu işte teknik sebepler yok.
Hocam bir antrenör görüşü vardır deriz. Katlanırsın faturasına. Fatih Terim de burada kumarını oynuyor.
İşin kötü bir dakika ya.
Riskini alıyor.
İşin kötüsü faturasını ödemeyecek ki Türk milleti olarak biz ödeyeceğiz.
Hocam ama
Hocam
Ona ne olacak?
hocam bir şey söyleyeceğim sana. Ama sen ona
Biz düşün abi. Bak Volkan Babacan'a da saygısızlık yapmak istemiyorum. Ceremesini o çekti.
hocam sen ona yetki vermişsin.
Lafım yok.
Hocam sen teknik hocam bak sen teknik direktöre yetki vermişsin.
Lafım yok.
Teknik direktöre verdiğin yetkiyle sen eğer Türk milli takımı ben e, Fatih Terim'e teslim ettim ama ben bir Türk vatandaşıyım. Benim istediğim adamı almak zorundasın da diyemezsin. Hmm. Türk futbolu bak Türk milli takımı teknik direktörü ise seçme hakkı ondadır.
E lafımız yok.
Ona göre de karşılığını bakın başarısız olursa faturasını öder.
Tamam o. Hayır biz burada biz bu burada biz
Bu
Tamam.
biz de burada ihtilal mi yapıyoruz?
kadar.
Ama biz de hoca der ki biz de kadroyu eleştirebiliriz yani.
Bir eleştirme hakkım var benim.
Eleştiririm ben.
Evet.
Ama bak ben de diyorum ki alınmalıdır.
Tamam.
Bana göre bank oynamalıdır.
Tek.
Ama ikinci şıkta, ikinci şıkta Fatih Terim de bunun ceremesini öder kötü olursa.
Ayrıca şöyle şunun da bir dakika hocam şunun hocam hocam Muammer.
Beyler, beyler adama gülerler abi. Gülerler. Sakın burada Harun ve Muharrem'e karşı değilim. Belki de iyi ama böyle bir şey olmaz abi.
Ay şimdi Ertem bir de şu var.
Olmaz.
Şimdi biz Fransa'ya gittik değil mi? Bizim orada Fransa ki şampiyonada bizim çok seyircimiz olacak, ben size söyleyeyim.
Çok.
Oo çok gurbetçiler.
Çok seyircimiz olacak. Şimdi bu seyircilerin hocam bir kısmının, hatta ben büyük kısmının en ufak başarısızlığa Volkan Demirel'e burada yaptığı tepkiyi gösterebileceğini düşünüyorum. Yani bütün boyutlarıyla düşünmesi lazım teknik adamın.
Doğru, onun için diyorum abi. Bu bir antrenör görüşüdür.
Yani hocam orada da tepki alabilir. Anladın mı Volkan Demirel?
Hocam bak. Hocam Volkan Demirel'in oradaki kadrodaki olması da ama bakın daha iki ay var.
Haklı.
Bekleyelim. Belki hoca bir kadroda bulundurabilir.
Olabilir dediğin gibi, bravo, evet hocam doğru, evet.
Yani hoca belki bir ikinci kaleci olarak onu bulundurabilir Fatih Hoca. Bilemeyiz.
Evet.
Ama gerçeği şudur. Seçme hakkı ondadır. Fatura ödeme hakkı da ondadır.
Biz burada hepimiz şunda hemfikir miyiz? Türkiye'nin bir numaralı en iyi kalecisi Volkan Demirel'dir.
Aynen. Yüzde yüz.
Milli takım için.
Yani şu an şu an
Bu mudur?
Yüzde yüz.
ama yani ama ama yani form şey de değil.
E demek ki sebep başka. Onu anlamak lazım.
Yani Volkan'ın bana göre gençlere daha gençlere fırsat vermek istiyor da olabilir. Yani sen illa o,
Bu ama bu
Burası, burada, burası yarışma.
o şey değil.
Burada yarışma var.
şampiyonaya gidiyorsun abi. Sen burada en iyisini bul.
Burada genç yok.
Evet.
Yarışma var.
Her neyse.
Ee, sevgili seyirciler, bir reklama gidelim.
Tartışmalı bir konu.
Onun için tartışıyoruz Rasim'ciğim.
Reklamdan sonra tekrar beraberiz. Şu anda sosyal medyada en çok konuşulan program Beyaz Futbol
Bir şey söyleyeyim mi
E yüz
sevgili seyirciler.
sana?
kırk üç yaptınız tabii.
Bir haberi sen ver istiyorsan. Ben unuttum, bana söylemişti.
yüz kırk üç yaptınız onu.
Bizim Alper de mesaj attı.
yüz kırk üç zafer.
O da röportaj yapmış. Beşiktaş stadının açılışı on Nisan.
on Nisan'da.
Güzel zaman.
Bana o zaman da söylemişti.
yirmi gün kaldı.
Söylemedim. Evet, on Nisan.
Ya bir gün beni hafta içi beni acaba
on Nisan'da açılış Ertemciğim. Bir yazdırırsan
on Nisan.
beni stada götürür müsün?
Yazalım son dakika diye.
Beşiktaş stadı on Nisan'da açılıyor.
Sinan. Sinan beni hafta içi bir stada götürsene bir göreyim.
Hoşçakalın, ne diyorsun?
Canım hocam.
Ahmet'i bir göreyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hay belki beni sokmayabilirler.
Ya matkap Fikret dedi, şimdi
Ha belki beni
Bir dakika dur.
adamın stadına gitmek
sokmayabilirler.
Hocam.
Bravo. Belki beni stada
istiyorsun.
Bir dakika dur.
sokmayabilirler.
Bir dakika dur.
Yuuu, matkap Fikret dedi.
Seni, seni, evet seni, beni, seni Türkiye'nin en güzel stadına getireyim.
Matkap Fikret dedi. Matkapçısın sen.
Fikret Orman'la da bir barıştırayım, öpüştüreyim.
Ben küs falan değilim ya.
Ya matkap dedi.
Ya bırak Rasim ya.
Ne küs falan neler söylüyor?
Oğlum her şeye çomak sokuyorsun ya.
Ya siz her türlü hırda insanların küslüğünü söylüyorsunuz.
Her şeye çomak sokuyorsun. Ne biçim insansın sen ya?
Bu nasıl bir Türkiye olduk ya?
Ama Rasim var ya harbiden günde iki, se iki sefer bozuk saat gibi doğruyu gösteriyor.
Getireyim. Seni getireyim.
Burada da doğru.
Hocam seni getireyim.
Adama her şeyi söylüyorsun, beni stada götür diyorsun ya.
Fikret Orman'ı, Fikret Orman'ın, Fikret Orman'ın bir elini öp, seni bir affetsin.
Sana hak veriyorum. Ne?
Öp.
Sinan, Sinan ağzından çıkan lafı kulağın duysun Sinan.
Ay, ne hocam? Hocam! Hocam! Hocam!
Kendine gel. Espri yapıyorsun da.
Herhalde ya.
Hocam!
Öpecekse o benim elimi. Ben onun abisiyim. beş altı yaş büyüğüm Fikret'ten.
Öper, saygılıdır ama Fikret başka.
Fikret Bey'den. Esna kimse kimse elini öpmesin ya.
Yapma ya. Nasıl konuşuyorsun ya?
Öl dedi. Ben karşıyım.
Ne haksızlık var burada abi? Herkese sallanıyor.
Ne diyor? Ne diyor? Duymadım ki ben.
Bak Fikret, yok kırk üç Mehmet, yüz kırk Zafer.
Hadi bir reklama gidelim. Reklamdan sonra beraberiz.
Aa, yeter eve gidelim
Aa,
Reklamdan
ya.
sinirlendim ha.
Ya reklama gitmeyelim.
sonra beraberiz sevgili seyirciler.
Yeter ya.
Rasim.
Ertem eve
Rasim.
Evet e, sevgili seyirciler, Beyaz Futbol'un sonuna geldik bugün. üç saatlik bir maraton. Aslında planlar böyle değildi. Bugün Galatasaray-Fenerbahçe maçının geniş özetini verecektik. E, tartışmalı pozisyonlar muhakkak olacaktı. E, maçla ilgili, maç öncesi, maç sonrasında yaşanan bütün gelişmeler, görüşler, e, önemli ayrıntıları sizlere verecektik ama e, bugün daha önemlisi e, böyle bir e, durum ortaya çıktı. E, ben bir kez daha e, ülkemizi yönetenlere, devletimizin e, bu konuda huzurunu sağlayan herkese e, sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kararın altında mutlaka önemli detaylar vardır. Sonsuz teşekkürler. E, ülkemizin güvenliği her şeyden daha önemli. Yarın akşam saat yirmi üçte Derin Futbol programında yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraber olacağız. Sinan Hocama, Rasim Ozan'a, Abdülkerim Hocama ve e, Ahmet Hocama çok teşekkür ediyorum.
Ve bir de yüz kırk üç Zafer'e. Ona teşekkür et. O da bugün programın aktörlerinden biri.
Ya hadi kapatalım kapatalım yeter.
Sinan abi, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu
Ne gibi?
Sinan bu saatlerde
Ne gibi?
Hmm. <laughs> Allah cezanızı versin sizi.
Verdik, yeterli.
he?
Allah
Ne gibi yani?
Mesaj verildi.
cezanızı versin sizi be.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Seni Ertem seni.
Sevgili seyirciler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ülkemize barış, mutluluk, huzur diliyoruz.
Ya çok selam var istiyorlar ben.
Bir olalım, bir olmazsak beraber olamayız.
Ertem.
Beraber olamazsak Allah korusun beraber ölürüz. Onun
yüz
Allah evet.
için
İkişer.
kırk üç Zafer.
<laughs>
Kameramanlar istiyor.
ee,
Biraz selam yollayayım ya.
İki, iki, iki
yapma be Sinan abi.
Söylemeyeyim mi?
tane
Hayda ben gittim.
Söyle söyle ya, ne demek ya?
iki tane söyle. İki de ben e, biz
Söyle, biz gidelim ama.
Niye?
gidelim evet.
Herkese iyi geceler
Biz gidelim
Ben sıkıldım
diliyoruz sevgili seyirciler.
ya.
Sinan abinin selam
Biz gidelim ben.
kırk üçe selam var mı?
faslı. Girdi girdi. Şey, logo girdi.
He.
Selam faslıyla Sinan
Aa!
Sinan.
abi sizleri baş başa bırakıyoruz.
Evet.
Instagram adresim Ertem Şener.
Hadi.
Instagram adresim.
Evet.
Sinan abinin Sinan Engin, Abdülkerim hocamın e, Abdülkerim Durmaz.
Evet.
Sevgili seyirciler, iyi geceler. Yeni hafta sizlere sağlık, başarı, mutluluk getirsin.
Ben ben Hendek'ten İmam Hatip Lisesi, Hendek İmam Hatip Lisesi on D sınıfındaki kardeşlerime bizi seyrediyorlarmış.
Anlamadım.
Selamlarımı iletiyorum. Ayrıca Facebook'ta Fenerbahçe Cumhuriyeti sayfasına selamlar. Manisa,
Hocam özür dilerim.
Ay.
Benim çok sevdiğim kardeşim Mahmut, Mahmut Emre Demir'in ve sevgili Serkan Şengül kardeşimiz.
Manisa, Manisa Genç Fenerbahçelilere de selamlar.
Serkan Şengül, doğum günü kutlu olsun sevgili Serkan.
Heh.
Bizim Serkan'ın.
Kolpaçino'dan. Kolpaçino'dan Serkan, doğum günü kutlu olsun.
Vay Serkan.
Bak aklına geldi.
Mahmut Emre Demir, doğum günü kutlu olsun kardeşim Mahmut.
Vay Serkan.
Seni öpüyorum, kendine çok iyi bak kardeşim.
Evet.
Vay Serkan be.
Hadi iyi akşamlar. Sinancığım görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Mahmut'u da kutlar mısın Sinan abi?
Kimi?
Mahmut'un doğum günü.
Mahmut doğum günü kutlu olsun. Nerede Mahmut?
Mahmut Medya Haber Mahmut.
Ha bizim Mahmut ha. Doğum günü kutlu olsun. Serkan da kutlu olsun. Koray Çedimoğlu, Sema Bahat. Sinan abi selam yollar mısın demiş. Leo Umut on, Hayrullah Yurtta Kalan, Edip elli dört, Zeliodorovic, Ayran Tugay, Bağcılar'a selamlar. Ahmet Tak, Volkan Yıldız, e, Ayhan Uçarkuş, Ayhan Uçarkuş, Halil Güler, Halil Güler, Ali Günal otuz beş, Buca Spor'a selamlar. Tolga Murat, Erdoğan bin dokuz yüz yetmiş sekiz, İlyas Sütçü, L. Umut, Özkan Karataş, Anna Pop on iki selamlar. Ben Ordu'dan Şevval demiş kardeşimiz. Hamit Taşçıl, Onur altmış bir doksan dört, Gültepe'den Onur Baş, Hayri Baygül, Hayri Baygül'e tekrar, Utku Temurlenk, Biricik Aşkı Fatala'ya selamlar demiş Fatala'ya. Fatma mı Fatala mı oğlum? Erzincan Kemali'ye ye selamlar. İbrahim Frankfurt'a selamlar. Aykut Er Yılmaz'a, Umur Çırak, Özkan Karada, Celal Usta'ya geleceğiz Celal Usta'ya. Burak'a selam. Ahmet Göğün, Murat Dizin, İbrahim, Ahmet Anıl Buluç, Emrah Güle, Suat İlgar selamlar Emrah Küle'ye, Umut Kaya, Kemal Lüle. Aynı şekilde yürüyoruz. Çekun, İbrahim Frankfurt, İbrahim Frankfurt, Hüseyin Biriş, Azerbaycan'a buradan Raman kardeşime, Azerbaycan Raman kardeşime selamlar. Ee, Can Kurtaran'a, Sabahattin abiye, Sertan'a çok selamlar. Can Kurtaran'a, Sabahattin abiye çok selamlar. Evet. Ee, Karacan elli dokuz doksan yedi. Salon Mevlüt. İyi akşamlar, sana da selamlar Salon Mevlüt'e. Berberlerin kralı. Serhat Umut. Aynı şekilde selamlar. Mevlüt Berber'e de selamlar söyledik. Hakan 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 Akmermer kardeşime buradan kardeşime selamlar. Artur Kapı'ya, bizim Artur'a, Karaağaç Artur'a, Ayvalık'a, Artur'a, Erol Uysal ve bütün herkes oradaki herkese, bütün arkadaşlarıma. Kartal'a buradan, Kartal Spor altyapısıyla ilgileniyor. Yüksel kardeşime başarılar. Allah kolaylık versin. Kulüp işleri kolay değildir Yükselciğim. Yunus Çakıroğlu'na kardeşime bugün önemli bir yürüyüşler yaptılar. Arkadaşlarıyla arabayla konvoy yaptı. Yunus Çakıroğlu'nu tebrik ediyorum. Milliyetçi gençleri hepinizi tebrik ediyorum. Arkadaşlarını da cani gönülden Yakup Çakıroğlu, Yunus Çakıroğlu, Murat Çankıroğlu, bizim Murat'ın oğlu. Hepinize selamlar çocuklar. Tebrik ediyorum sizi. Ülkenize, vatanınıza sahip çıkın. Özel harekatçılarımıza, bordo berelilere, aynı şekilde kahraman polislerimize, bütün Mehmetçiklerimize selamlar. Tabii ki canım kardeşim, dostum Dinçer Azapan kardeşimi de buradan selamlıyorum, öpüyorum Dinçer kardeşim seni de. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın akşam görüşmek üzere.